Şimdi birçok insan soracak, abi bu ürünün eksileri artıları nedir diyeceksiniz. Biraz dilerseniz öncelikle eksilerinden bahsedelim. Peki bu ürünün artıları nedir diyorsanız, yani ben bu ürüne neden dokuz yüz T L vereyim, sekiz yüz doksan dokuz T L satılıyor şu anda. Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün ne yapacağız sizinle? Bugün sizinle OPPO W elli birin hep beraber detaylı olarak incelemesi yapacağız. Kulaklık bize ne sunuyor? Biraz bundan bahsetmek istiyorum size. Herhalde bahsetmeden evvel ilk önce merak ettiğiniz şey bu kulaklığın ses performansının nasıl olduğunu merak edeceksiniz. Hadi gelin şimdi dışarı çıkalım ve dışarıda bu kulaklığın ses performansını gelin test edelim. Evet, şu an dışarıdayız ve şu an yaka mikrofonundan sesim geliyor. Yaka mikrofonundaki sesim nasıl? Tabi burada arkadan da şu anda yani trafik akıyor. Ee, ya bu trafiğin de sesini biraz sonra dinleyebileceksiniz. Biraz dediğim gibi uzatıyorum böyle ama dediğim gibi arkadaki bu sesi tam olarak almanızı istiyorum. Şimdi ne yapalım? Hadi gelin bir de OPPO Enco W elli birin kulaklığını takalım ve bundan konuşmaya başlayalım. Bakalım onun sesi nasıl çıkacak? Ya şu anda e, gürültü engelleyiciyi açtım arkadaşlar. Gerçekten de insan kendini uzay boşluğu hissediyormuş gibi boşluk yaratıyor. Dışarıdan geçen arabaları kesinlikle ama kesinlikle duymuyorsunuz. Tabii bu arada ses nasıl görünüyor, ses nasıl çıkıyor? Herhalde buradaki en önemli, yani verilmesi gereken karar da sanıyorum bu. Benim yaptığım testlerde açıkçası genellikle yaptığım konuşmalarda, insanlarla yaptığım konuşmalarda oldukça sesin güzel bir şekilde bizlere sunulduğunu söylenmişti. Ama tabii ki burada her zaman olduğu gibi arkadaşlar takdir sizin. Benim şimdilik bununla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Ne yapalım? Hadi gelin incelememize yukarıda devam edelim. Ürün ses performansının bu olduğunu söyleyelim ve biraz dilerseniz teknik özelliklerden bahsedelim. Bu üründe aktif gürültü engelleme sistemi var. A N C denilen bu sistem çift çekirdekli dijital gürültü azaltma çipi ile beraber geliyor ve bununla beraber arkadaşlar daha gelişmiş hibrit gürültü azaltıcı mikrofonlar da bu kulaklığa entegre edilmiş bir şekilde karşımıza çıkıyor. Baktığınız zaman gerçekten de şunu çok net söyleyeyim. Aktif gürültü engelleme sisteminin ben bu şekilde çalıştığını çok fazla aslında bilmiyordum. E, yani ürünü kulağınıza taktığınızda şöyle bir deneyimden bahsedeyim size. Bu ürünü kulağınıza takıyorsunuz ve A N C'yi, bu aktif gürültü engellemeyi arkadaşlar buraya çift tıklayarak hayata geçiriyorsunuz. Onu yaptığınız andan itibaren ya çok enteresan, sanki uzaydasınız yani, bir boşluktasınız yani, anlatamam size. Yani bu kadar başarılı bir şey olacağını ben düşünmemiştim. Yani ne olabilir ki falan filan diyordum ama tek kelimeyle muhteşem bir deneyim sunduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. O yüzden hani abi OPPO A W otuz bir ile işte Enco W otuz bir ile Enco W elli bir arasında çok fark var mı falan diyorsunuz ya. Arkadaşlar gerçekten çok fark var. Aktif gürültü engelleme sisteminin insanlara başka bir boyut sunduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bu üründe üçlü mikrofon sistemi var. Ee, üçlü mikrofonla arkadaşlar bir tanesi zaten kulaklığın dışında, bir tanesi kulaklığın zaten uzun tarafının hemen altında bulunuyor. Bir de hemen iç tarafında bir tane mikrofon var. üç tane mikrofonla gerçekten sesinizin çok rahat bir şekilde karşı tarafa iletilmesi sağlanıyor. Ya ben bu ürünle konuşurken Telefonda konuşurken birçok insana sordum. Yani sesim nasıl geliyor diyor. Abi gayet iyi falan filan dedim. Hatta ben kulaklıkla konuşuyorum biliyor musun ama abi süper ya. Yani valla kulaklık olduğunu fark etmedik diyen de birçok insan oldu. Diğer bir detay arkadaşlar, ürünle ilgili kablosuz şarj desteği var. Ya açıkçası bende kablosuz şarj pedi yok. E, şu anda Oppo Find X iki kullanıyorum. Find X ikide de kablosuz şarj desteği olmadığı için maalesef kablosuz şarjı test etme imkanına sahip olamadım. Bu ürünün özelliklerinden tabii ki bir tanesi de Bluetooth beş nokta sıfır desteğinin olması. Bu bence, bence enerji verimi tarafında zaten oldukça avantaj sağlayan detaylardan da bir tanesi. Bununla beraber binaural düşük gecikmeli iletim hızı diye bir açıkçası özellik var. Bu özelliğin de şöyle bir tabii ki getirisi var. Oyun oynarken inanılmaz bir ses aktarım hızı var ve şaşırıyorsunuz. Gerçekten şaşırıyorsunuz. Ben mesela normalde hani bundan birkaç sene evvelki Bluetooth kulaklara baktığım zaman bu mesela işte boyuna asılan Bluetooth kulaklar vardı. Böyle takıyordunuz falan filan, mıknatısları vardı. Onlarla oyun oynamak mümkün değildi ama bunlarla mesela kablolu kulaklıkla oyun oynuyormuş gibi bir hissiyata kavuşuyorsunuz. Hakikaten çok başarılı. Özellikle P U B G gibi, Call of Duty gibi yani silahla ilgili bir iş yapıyorsanız çok başarılı bir performansı var. Bunu söyleyeyim yani kafanızda onunla ilgili bir kesinlikle soru olmasın. Tasarım tarafında böyle yenilikçi bir tasarım kullanılmış. Bu kulaklığın dış tarafında arkadaşlar bir alanda renk değişimi yapıyor ışığa göre. Bu da oldukça güzel düşünmüş ayrıntılardan bir tanesi. Biliyorsunuz Oppo zaten tasarıma her zaman önem veren bir firma olmuştur. Bu üründe I P elli dört sertifikası var. Yani kış için bence oldukça önemli ama I P elli dört sertifikasının şunu da söyleyelim. Sadece kulaklıklarda olduğunu söyleyeyim. Yani kutuda I P elli dört sertifikası yok. Yani kutuyu suyun içine atmayın. yedi milimetre sürücü desteği var. Ki baktığınız bu fiyat segmentinde beş milimetreleri falan filan da görüyoruz ama bunda yedi milimetre var. Bununla beraber yüz üç desibele kadar çıkan bir ses performansı var ki şunu çok net söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu üründe son seste müzik falan dinleyemedim. Gerçekten inanılmaz bir sesi var. Ve bununla beraber bu FLAC dosyaların falan o kadar kaliteli, yani inanılmaz kaliteli çalıyor arkadaşlar. Bunu çok ama çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Ses tarafında biraz takık bir insansanız benim gibi hakikaten bu üründen memnun kalacağınızdan adım kadar eminim. Tabii ki gelelim fasulyenin faydalarına. Bu ürünün pil performansı nasıl diyeceksiniz? Birçok insan bunu soracak. Şöyle söyleyelim, bu üründe yirmi beş miliamper pil var. Yani kulaklıklarda yirmi beş miliamper pil var. Kutuda ise şarj kutusunda dört yüz seksen miliamper pil var arkadaşlar. Peki bunun şarj performansı nedir diyorsunuz? Hemen şöyle bir test yaptım. Biraz bundan bahsedeyim. Saat on dokuz sıfır beş itibariyle arkadaşlar bu ürünün, ya kulakların yüzde yüz pili vardı. Bir arama yaptım ve saat yirmi bir otuz beşte yani iki saat otuz dakika sonrasında sol kulaklıkta yüzde on, sağ kulaklıkta da yüzde yirmi pil kaldığını gördük. Yani konuşma süresinin arkadaşlar iki saat kırk beş dakika civarlarında olduğunu rahat bir şekilde belirtebiliriz. yirmi bir otuz beşte kulakların yüzde on pili kaldıktan sonra hemen şarj kutusuna koydum. yirmi iki sıfır beşte yani tam yarım saat sonra arkadaşlar kulakların yüzde doksan şarj olabildiğini gördük.
Bu da oldukça güzel. Peki e, şarj kutusunun ne kadar şarjı gitti? Şarj kutusunun yüzde yirmi şarjı gitti arkadaşlar. Şarj kutusu kulakları her şarj edisinde yüzde yirmi şarj tüketiyor. Bu da sizin beş kere bu ürünü şarj etmenizi sağlıyor. Peki müzik dinleme tarafında ne sunuyor diyeceksiniz. Aslında müzik dinleme tarafında iki tane mod var. Bu ya aktif gürültü engelleme sistemini açıp ya da kapalı tuttuğunuzda bir sistem var arkadaşlar. Bunu dediğim gibi açtığınız zaman biraz daha az gittiğini görüyorsunuz ama ben A N C kapalı olarak arkadaşlar bunu test ettim. Burada da dört saat yirmi iki dakika civarlarında müzik dinleme imkanına sahip oldum. Hakikaten oldukça başarılıydı. Yani kulaklıklar da arkadaşlar baktığınız zaman beş kere şarj döngüsüne sahip olduğunu düşünürseniz neredeyse bir günü tamamlayan bir şarj performansı olduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Pil tarafına diyeceksiniz abi bu ne kadar sürede şarj oluyor? Kablolu şarjla arkadaşlar bunu tip C bağlantı noktasına taktığınız şarj aletiyle seksen dakikada komple şarj edebiliyorsunuz. Bununla beraber kablosuz şarj desteğiyle de beraber iki buçuk saat içinde de bu ürünü kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz. Şimdi birçok insan diyecek ki bana abi bu ürünün eksisi artısı nedir diyeceksiniz. Biraz bundan bahsedelim isterseniz. Şimdi bu ürünün eksisine baktığımız zaman bu ürünün bence en önemli eksilerinden bir tanesi kendi arayüzü olmaması. Aslında bu hem eksi hem artı olarak da görülebilir diye düşünüyorum. Çünkü neden? Evet bu yani şu anda ben Find X iki kullanıyorum ve ColorOS yedi nokta iki ile beraber kullanıyorum ama bu ürünü dediğim gibi başka bir marka kullanıcısı da aslında benim gibi kullanıyor. Yani Find X ikideki gibi kullanıyor. Bu yüzden aslında baktığımız zaman bir arayüz vermemişler ama tüm Android ekosisteminin aynı şekilde bunu kullanabilmesini de sağlamışlar. Yani ne yapıyorsunuz? Ayarlarına girmek için Bluetooth ayarlarına giriyorsunuz. Sonra daha sonra kulaklığınızı seçiyorsunuz ve kulaklıktaki burada ayarların hepsine buradan ulaşabiliyorsunuz. Sadece ColorOS yedinin üzerindeki işletim sistemine sahipseniz bir arayüz sizi karşılıyor ve burada aslında bu arayüz sizin hem kulaklığınızın ne kadar şarjı kaldığını hem de kutunun ne kadar şarjı kaldığını gösteriyor. Fakat kutunun şarjını sadece ve sadece arkadaşlar ColorOS yedi nokta yedi sıfır üzerindeki arayüzlerde görebiliyoruz. Bunun haricindekilerde maalesef bu kutunun şeyini göremiyoruz mesela, yüzdesini göremiyoruz ne kadar yüzdesi kaldığını. Bence bu eksiklerden bir tanesi, en yakın zamanda bunun da giderileceğini düşünüyorum. Bir eksik tarafıysa ürünün şöyle söyleyelim. Şimdi bu kulaklıklarda sensör var ve oldukça güzel. Müziği dinlerken atıyorum mesela çıkarttığınız anda müzik tak diye duruyor. Ama şöyle söyleyeyim ya ikisini çıkarttığınız anda değil birini çıkarttığınız anda duruyor. Yani bu müziği tek kulakla çalıştırmanız mümkün değil. Bence bu büyük bir eksiklik. Yani küçük bir eksiklik değil, bence büyük bir eksiklik. Çünkü neden diyeceksiniz, atıyorum. Bu arada telefon konuşmasında bunu yapmıyor. Yani telefon konuşmasını tek kulakla yapabiliyorsunuz ama müziği dinlemeyi yapamıyorsunuz. Bence müzik dinlemeyi de yapabilmemiz lazım. Çünkü neden diyeceksiniz? Ya ben müzik, müzik dinlemiyorum, podcast dinliyorum mesela ve araba kullanıyorum. Araba kullanırken tek kulağımı takıp dinlemek istiyorum mesela YouTube üzerinden ama bunu yapamıyorum. Bu da dediğim gibi bu ürünün eksiklerinden bir tanesi. Benim gördüğüm eksikleri bunlar. Yani büyük bir eksiklik mi bana soruyorsunuz değil. Küçük yazılım yani desteğiyle beraber küçük yazılım güncellemeleriyle gerçekten giderilebilecek sorunlardan bir tanesi bunlar. Umarım OPPO kısa bir süre içinde bu ürüne güncelleme vererek bu eksikleri de giderir. Peki bu ürünün artıları nedir diyorsanız, yani ben bu ürüne neden dokuz yüz T L vereyim, sekiz yüz doksan dokuz T L'ye satılıyor şu anda, neden bu paraları vereyim diyorsanız şunu çok net söyleyeyim, aktif gürültü engelleme sistemi muhteşem bir şekilde çalışıyor.
Yani hayatında böyle bir deneyim gerçekten yaşamadım. Bunu aktarmamız ne kadar mümkün size bilemiyorum ama gerçekten çok ama çok başarılı bir aktif gürültü sistemi olduğunu belirtmemiz lazım. Ses performansı inanılmaz. Yani bu basları vermesi, tizleri vermesi, yüksek desibele çıkabilmesi, gürültüyü dışarıdan engellemesi hakikaten ses performansının muhteşem bir şekilde bizlere sunulduğunu görebiliyoruz. Şarj performansı bence çok iyi. Yani bugün dört buçuk saat civarlarında bu ürünle müzik dinleyebilmek oldukça başarılı, birçok insan için oldukça başarılı. Çünkü daha önce yaptığımız testlerde iki saat civarlarında performansları gördükten sonra açıkçası bu onların iki katı performans sunmasıyla bence pil performansıyla öne çıkan bir ürün. Kablosuz şarj desteği de bence ne derseniz deyin son dönemde oldukça önemli bir hale geldi. Çünkü şu anda son çıkan arabaların hemen hemen hepsinde kablosuz şarj desteği standıyla beraber geliyor arabalar. Bunun da dediğim gibi böyle bir desteği olması özellikle araç içinde, yani telefon ürün kulağınızdayken bile en azından bunu şarj edebilmeniz oldukça başarılı bir özellik haline geldiğini düşünüyorum. Benim ürünle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. OPPO kendi ekosistemini kurmaya çalışıyor. İşte akıllı saati, bununla beraber kulakları bizlere sunuyor ve anladığımız kadarıyla buna da devam edecek, yeni ürünler de gelecek. OPPO Enco W elli bir S bence kesinlikle performansıyla öne çıkan bir ürün. Son günlerde bir kulaklık almayı düşünüyorsanız hangi markada kullanıcı olursanız olun arkadaşlar. Bu arada şöyle söyleyeyim, Apple'la da çalışıyor. Hiçbir şekilde problemsiz çalışıyor ve Apple'la da bütün özelliklerinin çalıştığını belirtelim. Yani burada hani A N C çalışıyor mu, aktif gürültü engelleme çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Evet, onlar da çalışıyor arkadaşlar. Bu noktada herhangi bir problemle karşılaşmıyorsunuz. Apple tarafında da eğer kullanmak isterseniz, yani AirPods'a çık-, AirPods Pro'ya çıkmak istemiyorsanız, o fiyatlarda açıkçası vermek istemiyorsunuz ve onun, e, kalitesinde, hatta bana sorarsan onun daha üzerinde bir kalitede bir ürün kullanmak istiyorsanız kesinlikle bunu tercih edebilir en azından Apple kullanıcıları da. Benim ürünle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yeni videolarda görüşeceğiz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.